Halkın gündemini soruyoruz. Gündeminiz nasıl?
Halkın gündemi niye soruyorsan halkın gündemi şu an iyi bence. Pahalılık, pahalılıktan bahsediyorsan pahalılık çok fazla. Bilmiyorum yani. Ama geçim herkes de rahatlıkla geçiniyor.
Alım gücümüz zorlaştı diye hiçbir şey alamıyoruz diyorlar.
Vallahi herkes her şey her şeyi çok rahat alıyor.
Her şey alıyorlar.
Evet, herkes her şeyi.
Alamıyoruz diyenlerin
Alamıyan diyenler herhalde muhalefet, muhalefet partidir.
muhalefet.
Evet.
Alanlar da iktidar.
Alanlarda iktidar. Şimdi o demeye gel, öyle olacak ama şimdi ben ben mesela memur çalışıyorum. Allah'a şükür olsun evimde hiçbir şeyim eksik değil. Her şeyi de alıyorum. Bir memur maaşım var. Başka hiçbir gelirim de yok. Bak geldim Sarıyer'den buraya. İbadetimi yapmaya da geldim. Normal arabayla geldim. E, alıp yastık altına koyacağına kazandığını alırsan çok şükür yani iyi. Benim maaşım işte ne kadar devlet ne veriyorsa onu alıyorum ve denk getiriyorum.
Nasıl geçiniyorlar diye yorum yazacaklar.
Evet, hırsızlık yapmıyorum çok şükür elhamdülillah. Geliyorum, yetiyor da param yani. Hem helal kazanıyorum, yetiyor.
Yetmeyenler için var mı önerin abi?
Yetmeyenler için önerim ek iş yapabilirler. Ben balık da tuttum, boyacılık da yaptım, ayakkabı boyacılığı da yaptım. Artı inşaatlarda amelecilik de yaptım. Benim ilk memur maaşım kırk sekiz lira T L, kırk sekiz T L idi. Ama şu an buraya kadar çok şükür geldim Erbakan sayesinde. Buraya kadar geldim. Ama yetmedi. Bir ek iş yap, yapabilirsin. Zorluk yok ki bunda. Bir kasa limon satsan iki yüz milyon kazanırsın. Al sana ek iş. Satarsın da bir kasa limonu. Olmadı üzüm sat. Olmadı bir şey sat yani. Gel bir şey sat. Bak ben geldim buraya. Ha, misal ki memleket, bak ben buraya geldim. Bak vatandaş ne satıyor. Bak neler aldım. İşte bir kutu bir şeyler aldım. Hepsinin tanesi elli milyon. Adam oraya gelmiş ekmeğini kazanıyor. Bak gelmiş orada duruyor. Şimdi o adam dert yanmaz ki. Beş parça bir şey aldım iki yüz elli milyon. Adam satıyor adam. Sen de gel sat burada. Satamaz mısın? Bak tespih sat. Buyur. elli milyona aldım bu tespihi.
Z kuşağı bunu yapar mı abi? Onlar naziktir.
Ha bak.
Z kuşağı onu yapar mı?
Buyurun. elli milyona aldım bu tespihi. Bu adam bundan ek kazanmadı mı? Kazandı. En az otuz liradır. yirmi lirada kazandı. Beş tane satsa yüz milyon. Ayda üç milyar yapar. Al sana ek iş. Satamaz mı? Benim çok arkadaşım eline böyle takmış tespihi, kahve kahve geziyor. Adam çorap satıyor, mendil satıyor, peçete satıyor. Sen gidip kahve köşesinde böyle oturursan pahalılık çok efendim. Ben geçinemiyorum. Niye geçinemiyorsun? Sebep? Sebep ne? Git çalış.
Aynen.
He, abi on lira versene karnım aç. Oğlum git çalışsana. Gel odun var bende, kır şunları. Abi ben belim ağrıyor, kıramam. Niye? beş yüz versem kırar mısın? Uuu uçarım abi.
Onlar masa başında çalışacaklar öyle. Öyle zor işte değil.
Direkt Z kuşağından girdiniz abim, neden?
Z kuşağı baktığınız zaman abi Z kuşağı naziktir. Telefon ellerinde. Zorluğa, zorluğa gelmezler.
Geçmişlerimiz hep zorluktan gelmedir. Köylerde çalışmışlar, bir şeyler yapmışlar, bir şeyler ellerinde bir şey sermaye yapabilmişler. Ama şu anki kuşak, Z kuşağı dedikleri bunların hiçbirine gelmezler. Elleri, ellerinde telefonlar, yanında atıyorum arkadaşları, zorla hiç gelmezler. Onları bilmezler yani. Ceplerinde para olsun, telefon olsun, dünyalar onlarındır. Öyle değil. Gideceksin çalışacaksın, yetmiyor mu? Abin dediği gibi. Gideceksin maaşın yetmiyor mu? Kardeşini çalıştırdın yetmiyor mu? Gideceksin mesela ek iş yaparsın. Ama bu Z kuşağının denen bunların hiçbiri yok.
Onlar da diyor ki biz okuyoruz, nasıl çalışalım?
Okuyor musun? Önceleri okumadı mı? Okuyorum yetmediği zaman ne yapmak lazım? Yani gidip de telefonumuzu alıp bir yere, yani sandalye veya kahve köşelerinde oturmak mı lazım? Veya barlarda veya atıyorum ya e,
otuz lira kahve e, içiyorlar. yirmi otuz lira e, ne kafelerde kahve içiyorlar.
Evet, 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 evet. Kafe dünyasına girip, kafe dünyasına girip doksan milyon bir fincan kahveye verirsen artık herhalde geçinemezsin.
Nereden buluyorlar parayı?
Ben memur maaşımla beş tane çocuk okuttum. Bir tane hakim, iki tanesi avukat, bir tanesi pilot, bir tanesi kaymakam. Hırsızlık yapmadım elhamdülillah. Çalıştım. Bak söylüyorum, tekrar söylüyorum. Her işi yaptım. Boyacılık yaptım. Ne bileyim, balıkçılık yaptım. İnşaatlarda amelecilik yaptım. Memurluktan ayrıl geldim. Nerede bir iş, iş var koştum oraya. Hepsini yaptım. Bu arkadaşlara da geçinemiyorum diyenlere de önerim gitsinler. Mendil de satsalar çok şükür geçinirler.